Yanına geliyor geliyor.
Abi
Light the shit up.
Son anda. Arkadaşı var, beni koruyun. Nerede aldım? Arkada arkada adam mı? Lan arkada.
bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Pus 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 pus.
Abi
Gir içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it.
Baydım birini.
Give me 5 years and I got what I wanted.
Oğlum ne oluyor burada?
I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket.
Ay Caner'cim çok iyi gidiş yoluna. Yürüyün, rushlıyoruz oraya.
I can give a fuck if you hate it or you love it.
Dostlar merhaba, ekip olarak gördüğünüz üzere Paradise Resort'a bir inelim dedik. Bu arada inen bayağı keklik spor var, hepsini indireceğiz. Canlar lootunuzu yapın, lootunuzu yapın, her yerde
Teknik spor.
Abi o kadar çok kişi var ki şu anda yine.
adam var. Oğlum önümüze bile indiler lan.
Abi 5 50 7 62.
Oğlum DBS buldum ha. Vallahi şaplak vururuz.
Abi silah yok.
Oğlum şu silahı bırakın var.
<laughs>
Abi Mahmutcan abi kar 98 aldım. Bütün 762'leri aldın abi.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Canlar dikkatli olun.
Bekle balık.
Şaplak vuracağız.
Al bıraktım.
Tamam.
Adamsın abi.
Tamam, easy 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 easy, haydi.
Sen ne yapıyorsun lan?
Dikkat. Yanına geliyor geliyor şş, geliyor.
Abi burada DBS çıktı. Arkanda.
Son anda. Arkadaşı var, beni koruyun.
Geliyorum geliyorum. Nerede?
Önümde.
Öldüler abi onlar. Bitirdim. Üçünü de aldım.
Önümde.
Üçünü de aldım. Üçünü de.
Biri daha var. Şşş, fısıldayın, birileri var.
Abi bitirdim bitirdim hepsini.
Oğlum başka ses alıyorum lan önden. Burada burada.
Bot var.
Burada.
Gerçek.
Aldım onu.
Nerede, aldın mı?
Evet.
Allah'ını seveyim, şurada birini aldım ben.
Bunlar kim yapıyor? Bunlar da kim taşıyor?
Canlar dikkatli olun. Bu ne ya, bırak.
Ben şurada birisini vurdum abi.
556 ihtiyacı olan var mı? 556.
Alırız dayım, ses kazın ses kazın. Şu an bırakın onu bunu. Lan yanda.
Sana mı sıktı abi?
Yok bana sıkmadı.
Yok yok.
Ben arkalayacağım.
Yürü taşacak, yürü. Sağda yani 30 tarafın. 70 tarafında lan. Berat dikkat et orada. Fısıldayın. Allah'ını vereyim Şabancı.
Bir tanesini vurdum. Başka birisi daha var.
Ne?
Berat dikkat.
Bir aşağı attı, bir aşağı attı.
Öyle.
Dur dur dur.
Kit var mı kanka?
Bomba attım.
Kit yok.
Bomba attım.
Kendim bastım.
Ben de bomba attım oraya.
Mahmutcan abi.
Say.
Hit var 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 var.
Mahmutcan abi kit var mı?
Al bir tane var attım.
Vurun.
Dayım rush'ın.
Şevki abi girme, iki tane bombalı atacağım. 2-3 tane.
Biliyorum biliyorum. Arkada arkada adam var. Lan arkada.
Bayağı vurdum.
Bayağı vurdum.
Pus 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 pus.
Ah bitirecek bitirecek bitirecek.
Vurdum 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 vurdum.
Yürü içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Direkt bitirecek. Tut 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 tut. Ah.
Kitin var mı? Kit, kit.
Tamam. Adam vurdum.
Dayım gel buraya.
Yok
Dur
Adam vurdum.
abi sıkıntı yok.
smoke atacağım. Smoke atacağım.
İşte Paradise nasıl temizlenir?
Şş, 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 biri var. Bir dakika.
Botmuş ya.
Süreceksin.
Böyle kaç.
Aha adam var.
Dikkat lan. Tepe.
Cruiser
Gerçek adam Groza'yla sıkıyor.
Gerçektir oğlum lan. Öyle şey yapma. Evde bence bu.
Aldım 240 240.
140 mı? Tamam. Ağaçta mı? Dikkat.
Orada önünüzde baygın. Berat önünde, bitir onu.
işaret atsana.
Adamda AVM var.
Oğlum arkadaşlar vardır. Dikkat edin. Arkadaşlar vardır. Tamam.
Adamda AVM var abi.
Tamam.
Al abi.
162 aldım.
Abi 3 tane ot yan yana içinde zeledim.
Bunlar aşağıda bence. Oy kastı lan. Oo.
Bootcamp'teler.
Evet evet evet.
Ya
Oy bakın.
Bu kesin, bu kesin.
İlk baş bir göreyim. Direkt AVM ile birini ES alayım. Bence.
bunlar
Bir şey söyleyeyim mi?
Görürseniz.
Bu adam kesin dayım tribe girdi arkadaşlarıyla ayrıldı takımdan.
Hı. Ya. Gidiyorum lan ben tek başıma Lan arkada.
aynen.
Aa.
Ah.
Bot mu?
Abi bu çanta tekrardan.
Karşıda gel.
Karşıda karşıda 105 105 105 105'ten adam.
Bırakın onu. Adamlar 195'te bu arada. Yürüyorlar.
Yok, aynen aynen.
Ya bootcamp'te. Onlar alan dışı kalacak gibi duruyor sanki ama.
Dayım gel gel, arkamızdan sıkan var burada.
Lan! Dur lan bu kim?
Şey bu.
Dur dur. Şş, makro makro.
Hop.
Aldım onu. Tamamdır.
Abi bot mu var?
Hepsi bitti. Makro ha. Makro. Bot değil lan.
Bot mu var?
Oğlum bot.
Makro makro bot değil bu.
Bot değil. Makrolu. Lan oğlum herkes bot sanmayın.
Nasıl?
Siz gidin ben sizi uzaktan koruyayım mı?
Ulan ben koyayım abi.
Ne diyorsunuz? Yanaşın siz derseniz.
Tamam.
Aha şurada. Tepeden geziyor adam. Tepeden tepeye geziyor. Bir iki kişiler. Başka. Şu an iki kişi gördüm. Şu bölgede. Evet. Minimum iki kişiler. Haberiniz olsun. Adam geldi buraya, durun. Şşş, adam geldi buraya. Şşş, şşş. Rush yedim. Ananı avradını.
Okey. Bir mal
Abi,
Şşş. Dur abim dur.
mal ses verdik GG.
Sessiz ol.
Dur abim adam burada. Rush yedik.
Dayım buradayım, arkandayım.
abi öndeki adamı vurduk ama.
Nasıl? Adam burada.
Sana doğru bakıyorum.
Şşş. Dur. Gördü beni önümde kayada.
Aa,
Şşş.
Aha.
yan taraf sıkıyor. Yan taraf sıkıyor. Yakınlarda sıkıyor.
Solda arkanda.
Baydım birini. Oğlum ne oluyor burada?
Ha, bir altıydı.
Dayım bizimkilere gitmemiz lazım.
Mallar mı yapıyor?
Yo yo.
Dayım dayım. Öldürdüm biri daha vurdum.
Orta bina baygın.
Nerede? Orta bina mı?
Orta bina baygın adamlar bir de önümüzdeki
Dur geliyorum. Tutun. Tutun tut onu geliyoruz. Dayım.
Ferhat canını bas.
orta bir
Lan yap Allah'ını seveyim. Geliyoruz.
Çok iyisin Veysel. Gidelim.
Burada, burada.
Veysel emme bak.
Bittiler abi.
Bitti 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 bitti.
Allah'ını seveyim be.
Orta bina da var.
Şurada biri vardı, onu öldürdünüz mü?
Veysel ana binaya koy.
Ana bina da var.
Veysel ana binaya, Veysel ana binaya yakın.
Kanka kit yok, kit yok, kit yok, kit yok.
İşaret attığım yerde biri vardı, öldürdünüz mü?
Kit getiririm, kit getiririm, kit getiririm.
Dur dur, bunlar da vardır abi.
Oy.
Ay.
6x. Üf, bu ne? Bu ne?
Bulut ne? Hayvanlara bak.
Yanlar rush yiyeceğiz, sağdan soldan dikkat edin.
Oyunu söylüyor.
Evet evet.
Muhteşem bir bootcamp.
Abi.
Bootcamp diyorum. Gerçi doğru, bootcamp kapışması ve Paradise Resort'ta başlayan bir oyun bootcamp'te mi bitecek?
Kanka ana bina. Aa, ana bina var, ana bina.
Ana bina mı?
Ana binada iki baygın.
Ay burnundan sıyrıldı.
Bir tanesini bitirdim abi. Ana bina.
Oy Caner'cim çok iyi gidiş yoluna. Yürüyün, rushlıyoruz oraya. Baydım. Biz de bir tık yakınlaşalım isterseniz dostlar. Geliyorum. Tepede baydım birini. Arkadaşı da o yanda bir yerde.
Bırak dur, girme lan.
Tepede tepede tepede.
Pusmuşlar. Kendimi gömdüm.
Atladı.
İçeri girin.
Çok tuttum çok.
İçeri girin, pusmuşlar. Bandajdalar. Bir şeyleri yok bunların. Lan burada. Önümde.
Helal.
Bitti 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 bitti.
Tut tut tut. Allah'ını seveyim senin.
Şevki abiye koş biraz.
Ne oldu lan Caner?
Şevki abiye koşuyorum.
AVM'yi vurdum şapla. Tut beni hemen kaldırın.
Cam.
Yandayım yandayım.
Bir tane kit var.
Tamam gidin alana gidin, alana gidin.
Bende de bende de 7 tane var.
<laughs> 7 tane
Gidelim gidelim.
Alana gidin.
kit, 2 tane sağlık çantası.
Gerçi alan yakınmış la.
Oha.
Lan oğlum bas lan. Bas hadi.
Şurada var.
Ha bastım son anda. Pusmus buldum.
Abi <laughs> hayvan gibi bir şey var bende.
Yanlar şaplığa çok iyi vurduk.
Açık gidiyoruz çok ha. Çok açık gidiyoruz şu anda.
Evet.
Aynen.
Abi vurduk
Sıkıntı yok ya.
Soldan adamlar acaba nerede yatıyor?
biraz.
Soldan adamlar acaba nerede?
Vallahi AVM var. Biri sıkarsa direkt beyinden. Yürüyün şu ileri gidek bakalım. Yanlar bu saatten sonra çok pusar zehirlerler, dikkatli olun.
Aa? MRS kraliçe hala yaşıyor abi, bayıldı.
Ana onun kraliçe kralı geldi, bir göstersin ona bir şeyler.
Bir düştü.
Abi bunlar yakında değil. Uzakta fight yapıyorlar.
Onlar yakında değil, şurada bir yerde aynen ya, uzaktalar. Ta bu alanın sonunda doğrular.
Şu tepedeler bunlar. Tepede savaşıyorlar böyle.
Orada olsa ses gelirdi kanka. 300 metre var. Abi bence bunlar alan dışı bir yerde çalışıyorlar.
Şu. Lan.
Tepenin
Oğlum motor sesi mi geldi birazcık, ben mi?
Aa, adamlar.
Nerede?
Önümde.
Buradalar buradalar buradalar.
Kat.
Önümde.
Şş. Evet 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 evet.
Burada.
Motor sesi duydum çünkü.
Burada burada burada.
baygın.
Takım arkadaşı var.
Nereye gidiyorsun koçum? Helal ki.
Hadi bakayım.
Gidiş yoluna bir AVM salladım ama değdi mi yoksa sizinki mi değdi? Benimki değmemiş olabilir.
Abi ben de bunun AVM'sini aldım. Al.
Al. Oy kastı gene lan.
Aa!
Kastı, durun.
Karşımızdaki kraliçeler.
Nerede nerede, onlara bir şaplak vurayım.
Info nerede? Hangi taraf? Tepedeler mi?
Bilmiyorum abi.
Bilmiyorum öyle.
Karşıdan sıktılar. E yönünde 80
Nasıllar da
Uçak sahibi hazırlan
yönünde.
abi şu anda ağaçlar onları göstermiyor abi.
şaplak yemeği. Tamam. Tamam. Şey sakın açıkta gezmeyin. Bu su dolu tutun. Sakın açıkta gezmeyin. Şu anda kaç? Oy 5 kişi hayatta bak. Bir tane de ayrı var ha. Pardon yok ne 5? 4 biz aynen. 5 kişi de şey. Oğlum çok size bir şey diyeyim mi? Çok sıkıntı. Her yerde adam var. Açıkta sakın gezmeyin.
Ama adam çekti abi.
Kraliçeyi baydılar.
Aha.
Ha?
120 120 120.
Baygını vurun.
120 evet.
Oha vurdular.
Kraliçeler bitti ya.
Çok açığa gitme dayım.
Hayır abi sana bir şey mi? Adama vurdum bir tane adamlar çaldı ya.
Diyorum. Yanlar adamlar ölmez değil mi? Bir arkalamaya çalışıyorum.
Abi bir takım bitti.
Bir kişi kaldı.
Son iki kaldı.
Oy dur.
Dayım geliyorum yanına ben de.
Baygın bir.
Ya kafasını anca göster.
Hı? Bana göstersene.
Şu taşta. Şu taşta. Bayağı yedi, bayağı yedi.
Bizimkiler geliyoruz, bizimkiler geliyoruz.
Durun.
Hadi be.
Bir dakika durayım. Tam backstep atıyorum şu anda. Berat. Allah'ını seveyim.
Ya.
Helal.
Uy 8 kill.
Woo!
O ne be? Helal ki.
Efsane.
Ya
Süper.
13, 21, 24 leş.
24. 24.
Dostlar 24 leş.
İyi.
Bu tişörtü çok gördünüz ama canlar bayağı üst üste win aldık. O yüzden bu tişörtü de çok <laughs> göreceksiniz video herhalde. Bayağı güzeldi. Elinize sağlık canlarım bu arada.
Sağ ol senin de.
Senin abi çok güzel maçtı.
Abi.
10 numaraydı.
Dostlar çok emek veriyoruz. Videomuza like atıp kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah.